Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gates of Olympus 1000 oynuyorum arkadaşlar. 10.000 liralık bakiyemi yükledim geldim. Betis'te şansımı deniyorum dostlarım. Hemen şöyle 2400'lük satın alım yaparak ilk oyunumuza başlayalım. Sizlere iyi seyirler, kendime bol bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz arkadaşlar. Bol bol çarpan ve combo yakalarız. Haydi bakalım dedeciğim, güzel şeyler bizi bekliyordur umarım. Arkadaşlar söylediğim gibi Betis'teyim ve Betis'ten bir etkinlikle geldim. Hemen sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yorumlara bırakacağım Betis linkinden üye olan herkese Sweet Bonanza 1000 oyununda geçerli 50 free spin var. Yapmanız gereken tek şey linkimden üye oluyorsunuz. Yorumlara kullanıcı adınızı bırakıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Of 100x abi yapma, ah be oğlum, ah be oğlum. Lan yakalasaydın ya orayı. Yakalasak en kötü ihtimalle bahsimizi çıkarmış olacaktık. Arkadaşlar dediğim gibi üyelik oluşturup yorumlara kullanıcı adınızı bırakmayı unutmayın. Şimdiden katılan arkadaşları tebrik ederim. Bol şans dilerim. Hemen ilk fırsatta da free spinlerin yüklenecek. Onun da bilgisini vermiş olalım. Yine de arada kontrol edin arkadaşlar. Gerekirse yorum atıp sorabilirsiniz. Hadi dede, 100'ü kaçırdık. İlk oyundan 100x'i kaçırdık. Umarım sonumuz iyi olur. <clears throat> Mavi ver. Bir tane verdi. Kupalarda 3, 5, 7'de kalmış. <clears throat> İşimiz biraz zor duruyor arkadaşlar. Hiç umut vaat etmedi oyun şu ana kadar. 100x'i de kaçırınca zaten bütün umutlarım söndü açıkçası. Bir türlü yakalayamadık büyük çarpanları zaten. Ver şuraya bir çarpan. Tamam. Başka da bir şey yapmaz. Derken 10 çarpan geldi. Sarılar tekrar patladı. 3 çarpan daha attı. Keşke kum saatinde verseydin. 105 katı 17 çarpan olduk. <clears throat> Bakalım değerlendirebilecek miyiz birkaç spin daha. Mavi bir ihtimal olur mu? Tekte kaldı. Şimdi morlar. Güzel. Çok da güzel geldi. Şimdi sarı, kırmızı, yeşil hangisi gelecek? Sarı geldi. Ver yeşili. Kum saati atarak mahvettin orayı.
Devam etmez ki arkadaşlar. Devamı gelmez ki. Güzelsin oğlum. Güzelsin. Devamı yine gelmeyecek. Adamsın. Bundan sonra taktik bu. Devamı gelmeyecek abi. Nice. 74 katı 22 çarpan. En azından zarar yazmadık. Hatta 1000 liralık kar bile yazdık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son spinler şaşırtmaya devam edecek mi acaba? Etmedi. Aynı şekilde bitirdik orayı. <clears throat> Kasamız sadece şu an 1000 liralık bir zarar yazmış. Hatta tam 1000 lira bile değil arkadaşlar. 3000'lik satın alımı yaptım. 3x. Mor var mı? Güzel. Arkasında yeşil. Bir adet yeşil lazım. Güzel, o da geldi. Çarpanı destekle de. Çarpanı desteklese güzel olurdu. <clears throat> 3, 6, 7 kırmızı ve maviler 7'de kaldı. Son 7 spin baya bir kötü ilerledik arkadaşlar. Yüzük geldi mi? Yüzük yine gelmedi. Bakalım burada gelecek mi? Kupa mı yüzük mü? Yeşil geldi. Çarpan at bari. Diğerlerini vermeyeceksin zaten belli. Çarpanı atsaydın en azından. Evet, zararı yazdık maalesef ki arkadaşlar. Son spinde. Evet, 1000 lirayı bile göremedik. Az önce 1000 lira kar yazdık dedik ya, hemen onun intikamını aldı arkadaşlar. 3200'den devam ediyorum. Kasam 3793'e kadar geriledi. Ufaktan da betler yükseldi arkadaşlar. 3200'lük oyundayız. Güzel geri dönüşler olabilir. Çok güzel ödemeler çıkabilir. Yeter ki şu çarpanları toplayalım. Mor geldi oraya. Yeşil de gelir. Dememe kalmadı. İkisi beraber patladı zaten. 11 çarpan 11 spin var daha. Kupalar güzel. 4x ile geldiler hem de. Bir mavimiz eksik kalmış orada.
Devam abi, şu taşları falan bir patlatalım derken kum saati yeşil patladı. Sarıyla devam ederiz. Mavi de geldi. 4 6 çarpanımız hazır. Kırmızı mı? Of oğlum, kırmızı ya da mor biri patlasa arkadaşlar taşlar gelirmiş be. Neyse, sıkıntı yok, sağlık olsun. Umarım yakalarız. 5x ile yeşilleri tuttuk. 2 çarpan daha geldi ve tek patlamada kaldık. 28 çarpana ulaştık. 4 spin var. Değerlendirebilecek miyiz? Merakla bekliyorum. 6 çarpan daha geldi. 34 çarpan oldu. Ama bir sayfada da olsa şu büyük çarpanı değerlendirmeyi isterim. Hadi yap şovunu. Devam etmen lazım ama. Çarpan çok güzeldi arkadaşlar. Patlat işte şu yüzükleri patlat. Ne güzel çarpanı da düşmüş oraya. Kasa tekrardan 9000, 1000 liralık zarar var. Devam ediyoruz. Mor mu mavi mi? Mavi beraber geldiler. Bir tane mavi lazım da maalesef kupaya aktı yukarıdan. Yüzükler geldi bu defa. Hem de 9 tane var bence. Aynen de öyle. 9 tane kırmızı da geldi. Kum saati de geldi arkadaşlar. Güzel bir çarpan at. 6 çarpan yetersiz maalesef. 6, 8, 2, 2 tane 2x varmış arkadaşlar. Nice bir başlangıç. 10 spin var daha. Güzel bir komboyu değerlendirdik en azından. Boşa gitse daha da üzücü olurdu ama yine kaçırıyoruz büyük çarpanları. Gidip 2x'i yakaladık yine. <clears throat> Sarı ver lan. Kum saati geldi, güzel. Sarı ver. Ver artık şu sarıyı da. 7'de artık. Abi görüyor musun? İnat etti, vermedi ya. Bahsimizi geçtik. Rahattayız. Son 3 spin. Beklentim bitiyor abi. Sarı da geldi. Yüzük. Bir tane yüzük lazım. Bugün yüzüklerde bir şey var. Bir türlü istediğimiz yerlerde patlamadı. Son spin. Yeşil var. Başka daha zor. Evet. Toplamda ne oldu? <clears throat> 4109 lira. O zaman 4200'e geçelim. 4000 bandını da açtık arkadaşlar. Kasamız hala dayanıyor. 5300'lük bir kasamız var arkada. İlk spinden 3 çarpanı alamadık. Bugün taşlardan bir atak göremedik. Hiç ışık göremedik. Atağı boş verin.
9 çarpan 63 katı son 8 spin. Burada biraz kötü gidiyoruz. Bakalım toparlayabilecek mi kasamızı? Yeşil oğlum. Ver şu yeşili, tek de kalmış orada. Evet, maalesef ki yine son 2 spine kaldık. Çarpanımız güzel derken kupaları patlattık. Çarpan da geldi. Ah be oğlum, devam etmedi, olsun. 63 katı 26 çarpan. 1638 de buradan ödedi. Neredeyse bahsimizi kurtardık derken kasa kâra geçti arkadaşlar. Sarı zor ya. Sarıyı da verse güzel olurdu ama 121 katı bir anda 47 çarpana ulaştık. 5700 lira ödedi arkadaşlar. Hiç beklemedik bir hamle arkadaşlar. Son spin ilk defa şaşırttı beni. Kasa 14.000 oldu. Deneyelim. Kasada yükselmişken deneyelim arkadaşlar. Tek patlamada kalmadık. Kupalar geldi. Mor, şimdi sarı. Olmadı sarılar. Evet, 10 tane yeşil. Arkası mavi kupa ve şimdi morlar. Morlar da 12 tane 575 katı 9 çarpan. Çarpan fena değil arkadaşlar. Direkt bahsimizi çıkardık. Umarım aynı güzellikle devam eder. Bu oyunun ateşinin sönmemesi lazım. Bakalım yeşil mi mor mu? Mor geldi. Şimdi sırada yeşiller olsun. Maalesef olmadı yeşiller. Şu güzelliğe devam etmen lazımdı. Morlar geldi ama üstünde neler var? Yüzü inat etti. Gene vermedi. 2, 4, 6, 7'de kaldı. Yeşiller 7'de orada. Evet, yine son spinler maalesef beklediğimizi bulamadık arkadaşlar.
Of, yüzükler geldi, yeşiller de geldi. Çarpan at. Babacım, dedecim, aslanımsın lan, adamsın lan, attın. 186 katı 16 çarpan geldi arkadaşlar. 9369 kasa çok güzel, ikiye katladık. Arkadaşlar kasam 18.444, çok güzel bir seviyeye ulaştı. Devam etmeyeceğim, zorlamayacağım çünkü riskin farkındayım. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakıp videoya beğeni, yorum atmayı, etkinliği değerlendirmeyi unutmayın lütfen.